Arkadaşlar kanal videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size LOL Surprise Big Surprise açacağız. LOL Surprise Big Surprise. Çok mantıksız. Böyle arkadaşlar. Ben şurayı bir göstersene. Evet arkadaşlar, ben burada bu kadar. Çok az kaldı. O yüzden ben yazıdan bir sürü LOL çıkartacağım ve yapacağım. Hemen o zaman şurayı bir kaldıralım. İnşallah yapılmaz. Ay. Evet arkadaşlar, şimdi burayı cırtlatacağım. Ama cırtlatmadan arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Her zaman cırtlatan. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere makasım da LOL'lü. Çünkü LOL hayranıyım. O yüzden cırtlatak. LOL hayranıyım da cırtlatmam mı kötü olsun ayol? Şuradan sürpriz çıkmış. Sen geri yerine geç. Şuradan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve burada karakter var. Bir de aksesuarlar falan var. Böyle bir tane sıcak mere herem ne bilmiyorum işte, ben İngilizcem kötüdür arkadaşlar. O yüzden okumayı <laughs> seçmiyorum. Seçsem zaten biraz kötümsü olur. O zaman ilk hangi kutucuğu açalım? Ve kuzenim Ahmet tutuyor kamerayı.
Üçüncü.
Şu olsun, şu. En alttan üste doğru.
Üçüncü.
Evet, şunu durduralım ilk. Evet arkadaşlar, o zaman açalım. Toplar neden düşmüyor acaba <laughs> ya? Evet, şurayı. İlk ben sıkıntılıyım. Şurayı almaktan olmaz yani. Evet, o zaman arkadaşlar topu açacağız ilk. İlk bir tane minik gözlük çıktı aksesuarı. Ama arkadaşlar hepsi pembe veya beyaz oluyor. Çünkü bizim yazıcı bozuk. Böyle bir tane balon çıktı. Yakından göster. Şöyle. Bu gösterildi, bu gösterildi. Ve minik bir tane telefon çıktı arkadaşlar. Ve ben bunları yapmıyorum. Yazıdan çıkartıyoruz. Ters koydum telefonu. Ve orada çanta var. Çantamız da böyle. Bakın bize hangi karakter çıkacak. Buraya geçtik. Burada elbisesi çıktı.
Buradan minik minik ayakkabılar çıktı. Bakın. Ve bu arada küçücük bir şey var arkadaşlar. Ne oldu belli olmuyor. Sanki ne? Bilmiyorum. Ben bunu bileklik olarak algıladım. Ve burada kötü yaptı. Ve burada bir sürü sticker çıktı. Birinci stickerımız böyle deniz kızı mavi saçlı. İsmini unuttum arkadaşlar. Sonra bir tane daha var. Bunun ismini hatırlıyorum arkadaşlar.
O yazıları ben yapsam.
Evet, burada da bir tane okul çalışanımız var. Okula gidiyor yani çalışan. Bir tane vampir kız var. Arkadaşlar arkadan ses geldi bilmiyorum. İşte demin özür dilerim. Böyle bonbon çıktı bir de. İsmi bonbon. Burada bitti. Bunu kapağını kapatalım. Şimdi buraya geçeceğiz. Hemen şuradan tutalım. Kaldıralım. Bu karakteri ablam koydu. O yüzden bana sürpriz. Bakın hangi karakter çıktı. Aksesuarları tabii ben yerleştirdim. Sadece ablam karakteri yerleştirdi. Böyle. Evet. Şimdi buradan iki tane sürpriz çıktı. İlk şunu açayım. Bakalım ne çıkacak. Dibinden kestim. Bakalım ne çıkacak. İnşallah karakter en başta çıkmaz. Aa, bence küçük çıkmaz. Karakter çıktı. Aa, bebekmiş zaten. Böyle minik bir tane karakter. Bana yandan açak. Şöyle. Ve arkadaşlar büyük bebeğimiz çıktı. Şimdi bunları giydirelim. Bandımı priz alıp geliyorum. Bekleyin. Bekleyin, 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 bekleyin. Arkadaşlar geldim. Bunun böyle çünkü kapağını kaybettim. Şimdi hemen giydirelim bebeklerimizi. İlk hangisini giydirerek? Bence bu onun üstü. Ben öyle düşünüyorum. Böyle yapak. Çünkü başka bir şey aslında olamaz değil mi?